Kızım bir şey yapmadım.
Ya ne yapıyorsun sen? Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ödün mü götün mü?
Kızım elimden düştü. Kızım elimden düştü. Böyle.
Aa gerçekten bravo, çok elinden düşmüş gerçekten ya.
Kızım ay kusura bakma ya.
Abi de kadar ben basayım.
Böyle olsa.
Baba ne yapıyorsun ya? Hala basıyorsun üzerine. Ah ben de basayım mı? Al tablette de oynamıyorum. Al.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Bundan sonra senin telefonunu kıracağım. Oldu mu? Geliyorsun gelip burada benim keyfimi bozuyorsun.
Al tabletini al valla. Ay.
Aslında dağılmamak için kendimi çok zor tutuyorum.
Babana mı dalacaksın kızım?
Oldu mu? Ben bir üzerine ben basayım. Al. Çekiyorum tablet.